Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyunun en kolay görevlerini göstereceğim. Oyuna yeni başlayan birisi direkt bu görevi yaparak hemen güzelsiz kasılabiliyor. İlk başta buraya geliyorsunuz. Şuradaki Start Quest diyorsunuz. Tamam, bu. Ondan sonra yapmanız gereken şey en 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 kolay şey yani. Ya bunu yapamayın da yuh ya. Tamam abi, hop. Bak bu. Bak. Altına blok koyuyorsunuz. Hop gidiyor. E buradan galiba 50 tane şu bloktan verecek. Yok, vermiyor mu? Bakalım. Neyse, size ödül verecek. Ben yapmıştım zaten. <laughs> Ay, ay. Ondan sonra ikinci en kolay görev. Yani kolay değil, bilmiyorum. Kolay var. Yes. Cloud olabilir. Yani. Şuraya kadar gitmeniz gerek. Onu da tabii ki de zap cake'le yapacağız. Hemen koyabiliyorum. Oraya çekeceğiz. Şeyle gideriz, durun. <laughs> Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir dakika galiba he? He? Şunu nasıl göstereceğim, merak etmeyin. Bununla direkt hemen üste çıkacağız abi. İnternetten de gerçi bulabilirsiniz. Hop, tamam. Ve ödülünüzü size verecek. Tabii siz şunun içinden geçmeyi ihmal etmeyin de. <laughs> Tamam, onun üstüne çıktığınızda galiba veriyor. Yani. Ya da roket yapabilirsiniz. Roket yapması iyici. Okey, bu görevi de yaptık. Şimdi şu görevi kapatalım. End quest. End quest. Kapat. Bu ne ya? Find Bey'i kesinlikle <laughs> hemen yapmayın. İki kişi şeyinizi Dragon'da yapabilirsiniz. Ama şimdi Dragon'da olmaz. Ondan sonra ramp. Ramp. Ramp aslında kolay görev. Hemen size göstereceğim şimdi. Bir iki defa uğraşmanız gerekebilir yani. Ben biraz zorlanmıştım ama sıkıntı olmaz ya. <laughs> Aa, adam da şu görevi yapıyor. <laughs> Güzel güzel. Abi, yapmanız gereken şey çok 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 basit. İlk başta anti blok kapatacaksınız abi. Anti blok açık olursa belki olmaz, bilmiyorum. Anti blok kapatacaksın. <laughs> Ondan sonra bir blok alın ama şu bloktan almanızı öneriyorum. Ice blok. Hadi. Ortaya koyun şimdi abi. Hoppa hoppa top. Hoppa. Tamam. Ondan sonra ortaya bir tane sandalye koyun.
Bu abi, ay ay gitme. Hayır. Of abi. Neden gidiyorsun? İşte oradan kayacaksınız. Bir iki defa deneyin tabi. Hop direkt uçacaksınız. Hoplarsınız bazen. Ha, bu kadar basit. Gördüğünüz gibi daha gösteremedim. Oraya kadar çıktı. Ah, neyse. Bu görev de acayip kolay yani. Bunlardan zaten size güzel şeyler verecek. Target görevine başlamadan abi, ben bir şey denemek istiyorum. Jetpack, jetpack. <laughs> Bu arada 350 gold alabilirsiniz. Bir kutu atarsınız tabi. Hemen direkt öyle yapayım yok. Jetpack, jetpack, al, tak. Target, başlat. Clear, al. He, olmuyor. <laughs> Olmuyor, olmuyor. Hayır, hayır, hayır. Neyse, boş verin. Şimdi ikinci en kolay görev galiba Target'ti. Yani ama yapamıyoruz. Birazcık kasılırsınız artık, şuradan <laughs> bloklar alırsınız. Ben şimdi gösteremeyeceğim. Hayır. Eskiden bir sürü bug vardı. <laughs> Hepsi kalkmış. Bir de bu at yarışıyordu. Ay. Bitti. <laughs> Bu kadar mıydı yani? Ay. O zaman ne yapalım? Ne yapalım? Aa, şu ne? Aa. Aa, dur ben şunu alayım. Benim tabuya ihtiyacım var. Al şunu. Al. Tıklayamıyorum lan şuna. 10 gold. Al, al. Ben bir tane alayım mı lan ya? İhtiyacım var. <laughs> Vallahi ya. Büyük bir gemi yaptım da kullanırım vallahi. Hatta 10 gold ne ki? Tamam, bu kadar yeter. Şimdi. Size bir tane bug gösterecektim. Heh, tamam, aklıma geldi. Abi bakın, oyun en iyi bug'larından birisi de olabilir bu yani. Bakın, bir tane çubuk. Odun yapmanızı öneririm. İşte yapın işte. Bir tane çubuk koyuyorsunuz. Ondan sonra ama olmaz ki. Galiba pilot koltuğu lazım ama siz yine de bir bakın. Deneyin bir koltuklardan. Pilot koltuklu çünkü bak bütün bug'lar maalesef ki pilot koltuğu lazım. Kusura bakmayın. <laughs> Ondan sonra tabii ki de bizim maske hizmetimiz hangi? Hop. Tam şuraya şöyle koyuyoruz abi. Bu kadar basit. Ondan sonra arkasına bir tane blok koyuyorsunuz. Her ne olursa olsun. Ben mesela şuradan koyacağım. Tamam. Ondan sonra mıknatısı şuradan alabilirsiniz. 125 gold. Ondan sonra mıknatıs nerede? Mıknatıs. Heh, burada mıknatıs. Hop. Anti blok açık olacak.
Tamam. Hop şöyle şöyle koyuyoruz. Tamamdır abi bu. Bu abi. Bilgisayardan yapın. <laughs> Uğraştırmayın beni üretmeye. Hop bunu açtığımızda ve dı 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 dı. Bu neden geri gidiyor lan? Hayır, böyle olmaması lazımdı. Hayır. Hayır, bu neden böyle oldu lan? Neyse abi, gördüğünüz gibi uçabiliyorsunuz. Siz bunu daha kolay kontrol edebilirsiniz artık. <laughs> Kusura bakmayın. Uçtu ya la. Allah Allah. Çıldıracağım vallahi ya. Çok iyi, çok iyi yani neyse. Şimdi benim beyaz takım alırlarsa iyi olur. Hadi beyaz takım alayım beni. Beyaz takımını almadılar. Her neyse, şuradan bir yükseğe çıkartak. Bir tane gemi yapıp hop. Tabii pilot koltuğu her zaman gibi. Şu iki tane şeyden koyup böyle bir gemi yaparsanız direkt onu bitirirsiniz ya, o kadar basit. Muhteşem bir para kasma taktiği de bu neden böyle oldu lan? Abi ben bu oyunu anlamıyorum. Neyse boş verin böyle büyük bir şey yapmayı. Küçük bir şey yapın yeter size. Normalde roket var da sadece işte bunlar aldığımda hayır. Şu haritalar değişmişse iyi olur çünkü şunu acil size göstermem lazım ama olmuyor. Ah. Lan kapan artık, yeter yeter, lanet olsun. Bitecek inşallah. Tamam, sakinim abi, sakinim sakinim. Sakinim, şunu kapatmaya çalışıyorum. Heh, kapandı ya bu. Bu abi ya, bu nedir ya? Of, şu haritayı umarım bulurum. Size göstermek istiyorum nasıl aldığını. Bir tane top lazım. Adam böyle top ya. Oh, neyse var. Ortaya bulayım da ben. Huh, hadi bakalım. Let's go. Bu harita mı evet? Bu arada şu haritada da bakın şu siyah yerler var ya, onların birisinde gizli geçit var arkasında oraya gidiyorsunuz. Bilmiyorum oraya. Oraya çıkınca güzel atıyorsunuz. Evet neyse. Bu haritada yok, bu haritada yok, bu haritada yok bence. Bu haritada hiçbir sandık yok. Boş boşuna yani bakmayın bu harita. Ah, sana bak. Abi bu haritada var mı? Abi bu haritada var mı? Evet şimdi bu haritada var bakın. Şuradan çekildiğinde bakın. Olduğum yerde ha bak. Şu bakın abi şuraya. Ha şu ortada bir tane sandık var, gördünüz mü? Aşağı bakın. Aşağıda bir tane sandık var. Onu alabilirsiniz. Hayda, roket bitti.
Eyvahlar olsun. Birazcık kullansam ikisi de bitmiş. Allah. Ha bitmemiş lanet olsun. Ha bu harita, bu harita. Dur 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 dur. Ha yok o harita değil ya. Neyse. Boş ver. Aynen bu harita değil, boş verin. Hey adamın lanet olsun, anlayayım musun? Koş la koş. Şu haritada bir iki defa galiba şu eve çıktığınızda bir tane sandık geliyor. Bu haritada da bir şey yok. Ay yok, bu haritada var. Ama hayır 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 hayır, 2 2 2 2, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç, hayır hayır, düşme düşme, hayır düşme şeyin iyiydi. Aa düşmedim lan, oha. <laughs> Ay neyse abi bakın orada bir tane şey var. Durun göstereyim size. Şurada bir tane oyun konsolu var. Durun göstereceğim. Neyse bakın şurada bir tane oyun konsoluna tıkladığınızda herhangi bir düğme, hop tamamdır. Direkt o oyuna başlıyorsunuz. Öyle bir şey artık. Neyse gidelim sana. Sonra gittik. Vay be. Güzel ya, iyi iyi. Bu arada size söyleyeyim abi. Şu ikisini almanın bir anlamı yok. Bunu alabilirsiniz de bunu almayın boş boşuna yani. Sadece boyuyorsunuz. Kesinlikle buna biriktirin abi. <laughs> Ay, kesinlikle buna biriktirin. Şimdi ben şu bunu alsam mı? Neyse boşuna. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun daha sonuna gelelim. Atla oradan. Ay ay ölme dur, ölme ölme. Neyse. O zaman bir videomuzun daha sonuna geldiğimiz gelelim. Eğer ben için beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Bay bay. <laughs> Ay ben ne diyorum ya. Görüşürüz.